Her Herkese merhabalar. Arkadaşlar kanal kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Murder Mysters iki oynuyoruz.
Evet.
Özge ve Mustafa ile beraber.
Evet. Kanalımızda bir kişi daha var şu anda. Evet.
Evet. Şerif kazanmış.
Evet. Üç kişi olarak oynayacağız.
Evet.
Bu, bu arada kanalımıza abone olun. Ve like atın.
Sakın unutmayın.
Oyun Kraliçeleri kanalı.
Evet.
Evet.
Hadi bakalım. Özge gel, e, gizli yere gidelim.
Evet.
Gizli yeri de arkadaşlarımıza ilk önce harita seçelim. Ee,
Ben böyle seçeceğim. Seviyorum burayı.
vallahi ben, başka bir yer oldu. Gizli yeri gösterelim size. Ee, gizli yer dediğimiz e, şurası. Şöyle.
Çok kolay bir yer. Bir sürü kişi biliyordur.
Aynen.
İşte oradan giriyorsunuz arkadaşlar. Biz oyuna başladık ama.
Evet. Nesin Özge?
Normal.
Ben de normalim. Şimdi altın <laughs> toplayacağız.
Mustafa, Mustafa da normal. Oyunda bir sözleşmemiz var arkadaşlar. Birbirimizi öldürmüyoruz.
Sözleşme yalnız.
Onun yerine para yok.
Evet. Murder ya da şerifsek. Allah. Kaç kaç kaç. Öldürdü beni ya.
Anam ben gördüm.
Ya öldürdü beni. Tam kaçacaktım.
Ben ölmedim.
Şimdi Özge'yi izleyelim arkadaşlar. Katil bu. Özge bu değil. Bu değil. E, bu da değil. E, bu da değil. E, Özge sen neredesin? Heh, burada. İlk ben öldüğüm için. Arkadaşlar. Mustafa'ya bakalım. Mustafa da burada.
Evet.
Özge'ye bakalım. Mustafa'ya bakalım. Özge şimdi katil nerede? Ben sana söyleyeyim. Şu an koridorda geziniyor.
Ben gördüm.
Ben, benim cesedimin üzerinden geçti.
Evet.
Şu an sen neredesin? Mustafa. Özge sen havalandırmaya mı girdin?
Evet.
Şimdi havalandırmaya gelmiyor ilk öncelikle. Koridorda şu an. Bıçağıyla beraber. Benim de bıçağım yok. bin T L'yi toplayamadım. altı yüz doksan. Bakalım neymiş. Ee, Ay yanlış yere bastım.
Ben ben bini topladım.
Altı.
İki tane yeni silahım var.
Maşallah. Bana gönderebiliyor musun? Bana gönderebiliyorsan gönder. Biz
Arkadaşlar eğer e, göndermeyi biliyorsanız, eğer göndermeyi biliyorsanız lütfen e, abone olup yazın.
Mustafa geç. Evet.
Böylece biz gönderelim birbirimize.
Evet. <laughs> Ben de inşallah. Bir sürü altın birikmiş ya. Şimdi onları toplayacaktık, ne güzel.
Bence de. Ben öldüm.
Evet, şu an kaç kişi kaldı?
Ben öldüm.
E, şu an bir, e, bir katil kaldı. Bir de sen kaldın. Bir katil kaldı. Bir de sen kaldın.
Şerif, Şerif öldü.
Bir katil kaldı. Bir de sen kaldın. Şerif, Şerif, e, Şerif'in başında bekliyor.
Vallahi şu an
Özge çıkmazsan sen kazanırsın.
zaten çıkmamayı şu an düşünüyorum. Ben burada para toplarken mutluyum.
<laughs> Bakalım seni bulabilecek mi?
Bulursa atlarım.
Şerif'in tabancasından ayrılmıyor.
Buradasın.
Tam kalsın orada kalsın ay. Benim tavşanım da istemiyor.
Evet. Üf. Bekliyoruz böyle, dur. Ben size haritayı gezdireyim biraz. Mustafa da kafamda. Biraz haritayı gezdireyim ben size.
Evet. Gizli yerin içini de göster.
Evet, gizli yeri de göstereyim hazır ölmüşken. Evet. E, şöyle şu şekilde. Hop.
İzlerken beni izlemeyen çok mu olacak?
Evet.
Kazandım.
Evet. Burada da gizli yer.
Durun şöyle hava.
Şu şekilde. Herkes girebilir oyuna girip. İlk
Ben de geliyorum oraya. Neyse arkadaşlar, yine söylüyorum. Bir önceki videoda da söylemiştim. Lütfen oynamak istediğin, yani oynamamızı istediğiniz bir video olursa söyleyin.
Evet, yorumlara yazabilirsiniz. Ya keşke oraya girseydim de Özge'nin gelmesin. <laughs> Neyse. Şimdi Özge bir kere anlatayım mı Özge? <laughs> Biz yine buradaydık.
Neyi?
Dur. Böyle şuraya girmiş de dışarıdan <laughs> gelenleri içeri sokmuyordu.
Hepsini engelledim.
<laughs> Mustafa sıkıştı galiba.
Neyse o da çıktı.
Hı.
Evet. Mustafa da ben de normaliz.
Ben de normalim. Şimdi hiç kişilerle temas etmeden korona var ya da katil var aramızda artık ne varsa. Vallahi bu beni takip ediyor.
Koronalı katil.
Vallahi bu beni.
Arkadaşlar size bir şey öneriyorum. Koronalı katillerden kaçınız.
<laughs> Evet.
Bakın katillerden kaçmayın, koronalı katil.
Acaba e, ismini koronalı katillerden kaçtık mı yapsak?
Ha?
Ne kadar mantıklı.
Evet ben yapacağım ya. Özge'nin.
Anam ben gördüm. Adamı gördüm.
Kim katil?
Geliyor buraya. Kaçıyorum.
Ay şu sarı saçlı bir velet mi? Derken öldüm.
Öldürün arkadaşlar. Ben para toplayana kadar ama öldürmeyin.
Ya ben yine öldüm. Ben çabuk ölüyorum. Bir tane altında bitirdim yemin ediyorum. Allah Allah hiç adil değil.
Öldü.
Allah Allah.
Hiç
Ee, tepedeyim. Evet şuradan harita seçiyoruz. Haritayı bilmeyenler için. Ee, öyle. Ee, aslında girdiğimiz haritaları da size gezdireyim. Bir tane e, harita vardı. Hatırlıyor musun Özge? Gizli yer içinden gizli yer bulmuştum.
Ben de öldüm.
<laughs> Öldün mü?
Evet.
Ben içerideyim.
Buradasın.
Şey e, bir ara ben Özgeler ölmüştü.
<laughs>
Mustafa da ölmüştü. Özge de ölmüştü. Ben kalmıştım. Ee, bir merdiven altında bir yer vardı. <laughs> Oraya girdim. Orada da bir gizli yer varmış. Onun içinde girdim. <laughs> Özge yuh o kadar yeri nereden buldun falan.
<laughs> Bu arada arkadaşlar neredeyse her haritada gizli yer var.
<laughs> Vallahi alkışlıyorum seni falan. Evet. Geçen haritada Özge'nin girdiği yer gibi. Havalandırma.
Havalandırma boruları.
Acaba e, buradan harita yapanları seslensek, güncelleseler bir borulardan da mı geçsek acaba, bir borunun içine girsek?
Aynen ben sesleniyorum. Bu arada o kılıçlar, o kılıçlara bin, bin oyun parası çok fazla.
Daha çok gizli yap yapın.
beş yüz yapın.
Aynen beş yüz yapın. Bir de sekiz yüzü bir emotes olmaz.
Evet.
<laughs> Çok
Bir oturma emoji, emojisine, yani şöyle göstereyim, bir oturma şeyine sekiz yüz verdim.
Özge'de para çok çin çin.
<laughs>
Bende yok. Vallahi Özge iki bir kere Özge'ye oyunu gösterdim. Sonra ben girmedim. O iki gün mü bir gün içerisinde falan yemin ediyorum kılıç almış, oturma emojisini almış. Benim haberim yok. <laughs> Dondurma da almış.
Aradan aradan şöyle
Aha. Bunu da yeni gördüm. Vallahi yala yala. Bana da versene ya. Ben de yalayacağım.
<laughs>
Vallahi ko- e, <laughs> korona var. Seni yaladığın dondurmadan yaladım. Aha pizza da almış. Bunu da yeni görüyorum. Ya onu nereden alıyorsun? Ben alamıyorum. Shop'tan mı?
O da şeyde shop'a giriyorsun.
Hı hı.
Emotes diye bir şey yazıyor. Oraya basıyorsun. Orada her şey var.
Aa, varmış hakikaten. sekiz yüz var, bir de yedi yüz elli elması var.
Bu arada arkadaşlar bu oyunun yapım, yapımcılarına söylüyorum, şöyle bir güncel daha getirin lütfen. Lütfen şu özel güçlerin parasını azaltın.
Evet. Biz de Özge her şeyi aldıktan sonra artık Özge'de mi çeker? Özge mi çeker videoyu falan bilmiyorum ama size göstermek için. Aa, Özge seni sevdiğine gelmişiz. Stüdyo.
Benim en sevmediğim aslında bu.
Benim de.
En sevdiğim workout.
Ee, Mustafa sev sevmiyordu. Evet, burada da arkadaşlar gizli yeri gösterelim. Birçok kişi biliyordur. Yine kasıyor benimki ya.
Ben şu an gizli yerde doğdum söylemek.
Benim tablet eski mi? Neden ki? Özge girmiş. Özge sen misin?
Aynen.
Hı, Özge de burada. Özge. E, burada bir tane daha gizli yer var. Burası gizli yer sayılmıyor.
Evet.
Özge ben de...
Şuraya giriyor musun? Buraya giriliyor.
Evet.
Sıkış dolaş da olsa giriliyor.
Kastı benimki yine. Altına ihtiyacım var. Bakmayın öyle.
Ben vallahi katili gördüm, şu an kaçıyorum.
Katil kim?
Böyle gözlüklü yeşil tişörtlü adam. Yani katil dibimden geçti.
Anam şimdi çok daha rahat gördüm. Öldürdü beni.
Ne kadar rahat.
Evet, çok rahat bir şekilde gördüm kimin olduğunu. Hıgışıkı bıgıcıkı çıkı çıkı. Hıgışıkı. Evet, şimdi Özge'ye bakalım. Özge neredesin? Bakalım.
Ben bakıyorum.
Hıgışıkı hıgışıkı hıgışıkı. Hıgışıkı nerede bakalım? Heh. Hala e, içeride. Bakalım. Özge de sallanıyor. Özge'nin pedi de var. Ona ne güzel. Bir de Özge ben açıyormuşum. Bana kötü bir şey çıkıyormuş. Ne desem bakalım ne varmış petslerden. Göremiyoruz ki.
Yani bence kötü bir pet yok. Hepsi çok tatlı.
İnşallah. Ben ama ilk e, kılıç alacağım.
Yalnız
Özge ilk kılıç mı alayım, pet mi alayım? Ha?
katil dibinden geçti. Yok değilmiş.
Bakalım neredesin? Bakalım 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 bakalım. Özge sen neredesin?
Bakalım Özgecik nerede? Heh, buradasın. Ortada altınları şıpır şıpır topluyor. Bakalım neredeymiş? Hıgı şıkı hıgı.
Evet, kat- katilimiz şu an oyunda şu anda.
Hıgı şıkı mıgı şıkı şıkı. O da ortada şu an. Ama şu an Özge'nin nerede olduğunu bilmiyorum. Ya sizin... Ha.
Tamam, ben bir fullledim, öldürebilir isteyen.
Hmm. Özge her oyunda fulluyor. Ben altı yüz doksan altı olmuş. Ne kadar güzel. doksan iki de doksan altı. Çok güzel yükseliş.
Cemile yalnız ben beş yüz seksenle az önce girdim oyuna. Şu anda altı, yedi yüz on çıktı.